Efendim? Ne? Ne demek Feride yok? Bir şey yapmadın değil mi kıza? Tamam, bulurum ben. Nereye kayboldum Allah'ın belası?
Bankadan bir haber var mı?
Banka?
Ya aklın nerede senin? Ateş Bey parayı hesaba yatırmış mı? Umarım bir sorun çıkmaz.
Sanmıyorum dayı. Adam sözünün eri birine benziyor. Hem ben şirketi araştırdım, hep nakit çalışıyorlarmış.
Vallahi o paraya çok ihtiyacımız var.
Biliyorum dayı.
Ya yüzün gülüyor. Güzel bir haber mi var?
Evet Osman Bey, bankadan aradılar. Para hesaba geçmiş.
Güzel. Acil ödemelerin talimatını veriver hemen. Adamı arayıp teşekkür etmek lazım.
Tamam dayı, ben konuşurum. Ha, dayı, Cüneyt'e benden bahsetmedin değil mi?
Anladık çocuk. Kaç kere söyleyeceksin? Ateş Bey'le çalışmayı ben istedim. Senin Cüneyt'le beraber haberin olacak. Yarın yemekte açıklayacağız durumu.
Tamam dayı. Benim bir işim vardı ama...
Ben de şu para işiyle ilgileneyim.
Umarım Cüneyt'in yanına gitmemişsindir Feride. Neredesin Feride? Eğer Cüneyt'i öptüysen seni gebertirim.
Nergis, Cüneyt geldi mi?
Hayır, Cüneyt Bey henüz gelmedi.
Kim arıyor Cüneyt'i?
Tunç Bey.
Ne dedi?
Bir şey söylemedi.
Bu işi bir an önce halledin. Kemal'in bir suçu yok. Bir gece daha nezarethanede kalmasını istemiyorum. Babamla değil benimle irtibatta olacaksınız. Tamam. Haber bekliyorum sizden. Efendim Tunç.
Neredesin kuzen?
Evdeyim. Şirkete gitmedim. Avukatlarla görüşüyorum. Babam Kemal'in başına gelenlerden haberdar olmamalı. Sen de bir şey söyleme.
Söylemem, merak etme. O iyi mi?
Avukatlarla görüştüm. Bugün çıkar diyorlar.
İyi, sevindim. Sen ne zaman geçeceksin şirkete?
Bilmiyorum. Biraz başım ağrıyor. Duş alayım. Belki sonra gelirim.
Tamam kuzen.
Ateş Bey'le görüştün mü bugün?
Hayır, aramadı. Ama hata yaptık kuzen. O 1 milyon dolara çok ihtiyacımız vardı. Daha fazlasını da kazanacaktık.
Neyse sen merak etme. Daha çok iş yaparız biz.
İş yapmasına yaparız da kuzen. Adam 1 milyon doları nakit verecekti. Bu devirde kimse senetsiz iş yapmıyor biliyorsun.
Cüneyt.
Cüneyt yalvarırım. Dinle beni.
Cüneyt ne oluyor? Kim var orada?
Tunç. Kapatmam lazım.
Feride. Allah kahretsin.